Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynayacağız. Şimdi gidelim. Çok iyi bir oyun arkadaşlar bu. Çok eğlenceli. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar, bu oyunu bitince size bir şey göstereceğim. Onun anlamını yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Onun için ne yapmamızı söyleyenlere kalp atacağım. Şimdi gidelim, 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 gidelim. Girdik ya. Süre, takla. Takla yazıyor arkadaşlar. Ben taklayı anlamadım. O yüzden arkadaşlar bundan söyleyenlere tabii ki de kalp atacağım. Altın. Devam edelim. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. 5'te biter. Arkadaşlar üçüncü bölümdeyiz. Çok hızlı gidiyorum. Hiç parmağımı hız tuşundan kaldırmıyorum arkadaşlar. Ki yüksek rampalar olduğunda koş koş koş. Niye koşuyorum ben? Gidiyoruz, gidiyoruz. Bunun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve 3. bölümde geçtik arkadaşlar. Şimdi sıra 4. bölümde. Çok heyecanlı bir oyun bu. Heyecanlı dediğimde çok heyecanlı da değil. Benim araba gidiyor. Yani değişik. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Kötü diye yani. Oynamazlık da yapmayın. Aa, of. Geri dönebilir miyim acaba? Şuradan birazcık ilerleteyim. Şöyle geri gidelim. Zıplamam yetmiyor ki. Gaz basa gaz gaz.
Bas gaza, bas gaza. 5. bölümdeyiz. Bu son bölüm arkadaşlar. Çok güzel. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kafası bir yere çarpınca da ölüyormuş. Onu da yeni öğrendim. Çünkü ben bunun videolarını izledim. Ve evet arkadaşlar bu videomuzdan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz. Şimdi bir şarkıyla sonlayacağız. Size şarkıyı. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelmesi, bu videonun devamını gelmesi isterseniz abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.